Herkese merhaba. Bugün üç tane hareket göreceğiz. Shoulder bridge omuz köprüsü, e, ikincisi teaser şakacı zorlayıcı, üçüncüsü bumerang. Bu arada önümüzden geçen bir şeyler olabilir. Kendisini bir hafta önce sokakta buldum. Ee, köpekler parçalamak üzereydi. Onların elinden aldım ve ölmek üzere çok hastaydı. Veterinere götürdüm. Şimdi daha iyi iyileşecek inşallah. Bay bay diyor size. Shoulder bridge. Yere sırt üstü uzanıyoruz. Sağ bacağımızı kendimize doğru çekiyoruz. Sol bacağımızı kendimize doğru çekiyoruz. Şimdi burada kürek kemiklerimizin üzerinden yerle temasımızı kesiyoruz ve kalçamızla birlikte bu şekilde kalkıyoruz. Ellerimizi belimize koyuyoruz, destek alıyoruz. Sağ bacağımızı yukarı doğru kaldırdık. Bu şekilde bekliyoruz. Yukarı doğru kaldır. Yere kadar indir. Burada biraz bekleyelim. Ayağımız kesinlikle yerle temas etmiyor. Kaldırıyoruz. İndirdik. Bekliyoruz. Aynı şekilde diğer bacağımız. Bacağımızı yukarı kaldırıyoruz. Al nefes ver. İndir. Ayağımızı yerle temas ettirmiyoruz. Kaldır. Al nefes ver. Bu şekilde shoulder bridge. Teaser şakacı zorlayıcı dediğimiz hareket. Yere yine sırt üstü uzanıyoruz. Önce sağ bacağımızı yukarı doğru kaldırıyoruz. Sol bacağımızı yukarı doğru kaldırıyoruz. Sağ kolumuz, sol kolumuzu yukarı doğru kaldırdık. Burada tam dikleşmeden, yani şöyle hafif bir V harfi şekli olacak şekilde vücudumuz kalçamızın üzerinde dikleşiyoruz. Ve ayaklarımızı ileriye doğru uzatıyoruz. Nefes al. Ver nefes, bekle. Bekliyoruz, bekliyoruz. Karın kaslarımız zorlanmaya başladığı yerde tekrar geriye doğru yatıyorum. Nefes al. V pozisyonuna gel. Bekle, bekle, bekle. Evet. Ayaklarımızı sürerek hareketimizi bitiriyoruz. Bir hareket daha göstermek istiyorum. Bu hareketin adı da, adı da Pilates'te bumerangtır. Uzun oturuş pozisyondayız. Ee, karnımız içeride. Skapula kürek kemiklerimiz dik. Ayak uçlarımız plantar fleksiyon. Yani karşıyı gösteriyor. Sol bacağımızı ya da sağ ayağımızı sol bacağımızın üzerine koyduk. Bu şekilde.
Ve geriye doğru bir salınım hareketi yapıyoruz. Bacaklarımızı baş üzerine getirebildiğimiz kadar getiriyoruz ve ayak değiştiriyoruz. Değiştir. Evet, kalk. Denge bul. Değiştir. Kalk, dengeyi bul. Bu hareketin adı bumerangtır. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sokak hayvanlarını lütfen unutmayalım. Hoşça kalın.